Evet arkadaşlar, daha önceki bölümlerde size ikiz doğumlarla ilgili video çekmiştik. Bu bölümde ise size e, genetik olarak bazı şeyler anlatmak istiyorum. Siz istediğiniz kadar spermam pahalı, spermam üst seviye deyin. Sadece spermayla bitmiyor, genetikle bitmiyor. Annenin de üst düzey olması lazım ki bizim tam istediğimiz koşulları sağlaması lazım. Bunun için biz Avusturya'dan, müzayededen açık arttırma hayvanlar alıyoruz. En üst düzey hayvanlara en üst düzey hayvan spermalar kullanıyoruz. Bu kullandığımız sperma Vaba'nın oğlu, şampiyon boğa Vaba'nın oğlu Vabanti. Ama görüyorsunuz daha önceki doğumlarda Vabanti hep küçük doğdu ve kırmızısı biraz daha fazlaydı. Bunda biraz daha anneye daha uyumlu ve büyük bir beslemeyle buzağımız büyük olmuş. Ee, hayvanımız ilk iki laktasyonda aşağı yukarı otuz litrenin üzerine süt veriyordu. Şu anki beklentimiz bizim otuz beş ve kırk litre civarında bu hayvanımızdan beklentimiz. Yani sadece genetikle değil, anne özelliğini de kaptığı için sadece spermayla bitmiyor. Tamamıyla genetiği çalışmamız lazım. Bu yüzden diyoruz biz genetik üretiyoruz diye. Bizi Instagram ve Facebook sayfamızdan Bıyık Simental Flekvi olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar.